Cümleten selamünaleyküm. Aleykümselam Salih abim. Dayı akşam güzel yavrular var ha. Aleykümselam Ferhat abim. Günaydın abim benim. Vay Kadir'im. Akşam çok güzel yavrular var. İddialı yavrular var. Onları almaya geldim. Aldık. Allah razı olsun. Allah razı olsun Salih abim. Atmaca yine dün bir kuşumu aldı. Yemin ediyorum. Dedim kuşçuluğu bırakacağım ya. Böyle bir şey yok. Başlattığımızı alıyor. Başlattığımızı alıyor. Salih abim görüşürüz. Haram etti bize ya. Uçurtmak haram. Vallahi uçurmak haram.
Eyvallah Kadir'im. Teşekkürler canım benim. Arkadaşlar akşama çok iddialı yavrular çıkaracağım. Bilginiz olsun. Zamanı olan gelsin abi. Akşam yayındayız. Çok güzel yavrular çıkaracağım. Bilginiz olsun. Perfect. A plus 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 kalite. Duymadım, görmedim, yok. Bilginiz olsun. Herkese akşam kalitenin adresine bekliyoruz. Zamanı imkanı olanlar gelsin. Havada bugün yağmurlu ha. Baksana fena yağmur ya ya. Aleykümselam Kutlay abim. Kutlay abi moralim çok bozuk ya. Dün vallahi atmaca bir tane daha kuşumu aldı. Yemin ediyorum beni kuşçuluktan... Bir an dedim ki kümes kapatacağım ya dedim. Böyle bir şey yok. De abi yavrular geldi de onları aldım ya. Çok güzel yavrular çıkaracağım akşam. Atmacayla başımız dertte ya. Vallahi öyle Kutlu abim, yemin ediyorum kuşu görseydim var ya, böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok, böyle bir şey. Bir tutuyor var ya. Ya anlatılmaz yaşanır. Var ya, hayallerimin içine etti ya. Bırak bu sene kupa almayı, kuş uçurabilirsek ona şükredeceğiz. Hazırladım alıyor, hazırladım alıyor. Çok moralim bozuk, çok. Kafayı yiyorum. Vallahi kafayı yiyorum. Allah razı olsun abim benim.
Vallahi emek büyük, yemin ediyorum. Abi sabah kalkıyorum, işe gider gibi gidiyorum ya, işe gider gibi. Ya akşama kadar oradayım. O da hazırladığımızı alıyor. Aleykümselam Arif'im, hoş geldin. Evet arkadaşlar, Arif bugün e, kupaya kuş atıyor. Orijinal Ramazan alış. Orijinal Ramazan alışı kupaya atıyor. Hakkında hayırlısı Arif'im. Vay aleykümselam Bekir abim. Sen yaşıyor musun ya? Moralim çok bozuk. Moralim çok bozuk. Moralim sıfır sıfır sıfır. <laughs> Aynen öyle abi. Aynen öyle. Geleceğim geleceğim. Geleceğim geleceğim Arif. Ben gelmesem seni doğrarlar, o yüzden geleceğim. Oradayım. Allah'ın izniyle. Ay ay. Moralim sıfır. Arif çay var mı çay? Çay var mı çay? Canım benim. Aleykümselam Muhammed'im. Arif'im çayın var mı çayı? Şey Kutlay abi. Ee, yavrular geldi. Yavrular, onları aldım. Arif bende semavir var. Sen odunu ayarla yeter. Semavir var benim bagajda. Aleykümselam Miran Bayram. Muhammed, Muhammed çok güzel yavrular üretmiş, göndermiş sağ olsun. Ramazan alışlar da var. Arif'in bugün kupaya atacağı kuşun kardeşi de var orada. Arif, senin kupaya atacağın kuşun kardeşi de var orada, bilgin olsun. Ön tepe dumanlı. Vallahi birebir kupaya uçanın kardeşi. Ha bugün atacağı kardeşi. Direkt kardeşi, direkt. Ana baba bir.
Ay ay. Ay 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 ay. Akşam çok güzel yavrular var ha. Ramazan alışlar var arkadaşlar. Ramazan alış var, o var, bu var. Hep Şampiyonlar Ligi. Getireceğim, getireceğim Arif. Oy oy. Bu nasıl bir kader ya. Atmaca bizi doğradı. Arif, kümesleri senin oraya taşıyacağım Arif. Arif, orada atmaca var mı? Vallahi arkadaşlar kümesleri taşıyacak yer arıyorum. Böyle atmacanın az olduğu yer. On numara olur. Evi bile taşırım ha. Vallahi evi bile taşırım. Atmaca bizi doğradı be.
Vallahi arkadaşlar Muhammed bana üretiyor. Hamza abi bana üretiyor. Ertan abi bana üretiyor. Daha üreten çok. Günaydın Faruk Yavuz. Yani bize kalite üreten bir dünya dostlarımız var. Bu yüzden başka kümeslere gitmeye gerek duymuyorum. Çünkü en iyileri bunlarda. Daha iyileri bunlarda. Yani akşam çok güzel yavrular çıkaracağım. Nasiplenin. Benden size tavsiye. Ay ay. Atmaca bizi yaktı be. Bağrım yanıyor. Arif o kuş garanti birinci olur. Ben sana söyleyeyim. Garanti şampiyon olur o kuş. Ya Muhammed üzme kolay mı ya? Allah aşkına üzme kolay mı ya? Kaç tane aldı Muhammed? Onları hazırlayana kadar iki gündür hastayım ha. Soğuktan yemin ediyorum yağmurun altında kuş uçuruyorum ya. Yağmurun altında kuş uçuruyorum. Kolay mı ya? Vallahi iki gündür hastayım. Yemin billahi diyorum halen hastayım. Halen düzelemedim. O hasta halimle gidiyorum orada kuş uçuruyorum ya. Üzülmemek elde olmuyor be. Allah üzülmemek elde değil. <laughs> Vallahi Bekir abi. Yuvasının hemen dibinde bir dünya yabani var, onları almıyor. Alamıyor ki onları. Zınk diye geliyor. Ay vay. Moralim çok bozuk. Vallahi moralim çok bozuk. Darmadağın olduk, darmadağın.
Allah sonumuzu hayretsin, ne diyelim. Ya en sonunda orada sinirden gideceğim ya da onu öldüreceğim. Başka <laughs> çaresi yok. <laughs> Allah başka çaresi yok. En son köprüye çıkacağım, onu alacağım oradan. Ya da sinirden gideceğim. Allah yardımcımız olsun. Ya dünkü kuşu size izletecektim arkadaşlar. Yemin billah edeyim böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin yani halen gözümün önüne geliyor. Abi böyle yükseliyordu, geliyordu, şank bir koyuyordu, geldiği yere devam. Moralim çok bozuk. Ertan abiye de dedim ki bak abi dedim şunu izle dedim. Sonra dedim atmaca alır göremezsin dedim. Vallahi yine nasip olmadı. Adamı görmesini yine nasip olmadı ya. Böyle bir şey yok ya. Bir gün önce, önce dedim ki abi dedim yarın muhakkak gel dedim şunu izle dedim. Ya dedim başına bir şey gelirse sen görmeden dedim giderse dedim üzülürüm. Vallahi gitti, çok moralim bozuk. Öyle bir şey yoktu ya. Hep en iyisini alır mı ya? En iyisini alır mı ya? Hemen öğret bana. Abi yazılarınızı tam okuyamıyorum. Araba arada titriyor. Hakkınızı helal edin. Bekir abi hemen öğret. Faruk sana da geçmiş olsun. Aleykümselam Kaan abim. Yok yok abim. Kütahya'ya gitmiyorum. Akşama çok güzel yavrular var. Kaan abi değerlendirebilirsin. Kendi kuşlarımdan da var orada, bilgin olsun. Kendi kuşlarımın yavrusu. Rica ederim. Arkadaşlar akşama çok güzel yavrular var. Bilginiz olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Değerlendirin abi. Vallahi değerlendirin, içinde star çıkar. Süper star çıkar. Daha kuşları görmedim. Kolide götürüyorum. Allah razı olsun Kaan abi. Moralim çok bozuk ya. Atmaca bizi nasıl doğradı be. on günde on tane verdik ya. Yeter yeter. Vallahi yeter.
Gazilerimiz var. Ay ay. <laughs> Muhammed sen bu işi biliyorsun ha. Vallahi Muhammed sen bu işi biliyorsun. <laughs> Kaan abi duyuyor mu ne diyor? Gazilerden diyor iyi damızlık olur diyor. Tezgah getir diyor baba. Dün aynısını Kaan abi de diyordu. <laughs> Cem Yolcu da diyordu abi var ya bunlar tehlikeli adamlar ya. Vallahi tehlikeli adam. Var ne diyor bak. Vallahi dün Cem de diyor. Gazilerden diyor iyi mezat olur ha diyor. İşi biliyorlar ya. Vay vay. Muhammed bu işi biliyorsun. <laughs> Vallahi o Sabuni'nin kardeşi de Gazi. Dumanlı erkek. Sabuni dişi. İkisi de mükemmel yani. Büyük oynayan kuşlar. İkisi de çok büyük oynayan kuşlar. <clears throat> Sabuni de dumanlı da uçum kümesinde ya. Onları düzelteceğiz, uçurtacağız inşallah. Zaten düzelmeye başladı. Biraz yaraları iyice düzellesin, bir toparlasın. Tekrar izleyeceğiz. Tabii tekrar almasa.
Muhammed, nasipten öte köy yok be. Nasibimizde varsa başına hiçbir şey gelmez. Nasipte varsa. Eğer ki nasipte yoksa sen ne yaparsan yap onu yine alacak. Bekliyoruz bakayım nasibimizde hangisi kalacak. Çok merak ediyorum. Senin nasibinde olanı hiçbir şekilde başına bir şey gelmez. Ama nasibinden çıkmışsa o bitti. Arif sen burada mısın Arif? Sana zahmet bana şimdiden konum at da bir daha uğraşmayayım. <clears throat> Abi ama gerçekten öyle. Nasipte varsa başına hiçbir şey gelmez. Ama nasibinde yoksa o bir şekilde zaten gidecek yani. Ama bugün ama yarın. Biraz da insanın kendi nasibi kendi elinde. Onun hızına engel olamıyoruz. Evet abiler, hepinizi seviyorum. <laughs> Abiler hepinizi seviyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Akşam yayına muhakkak gelin. Hep yayına muhakkak gelin. Çok güzel yavrular var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bugün İnşallah Kutlu abim. Akşam arkadaşlar gelin. Yani inanın bana çok güzel yavrular var. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. He, bugün öyle kendimizdeki gibi otuz binlerden vermeyeceğiz. Bilginiz olsun. Uygun uygun kapın götürün. Bak benden almaya kalksanız vallahi alamazsınız elli bin takımı. Takımı elli bin. Tekrar tekrar söylüyorum. Uygun kapın götürün ya. Ya varsayım abi gittin bir yerden yemek yedin ya. Bu sende kalacak ha. Uçur gör. Anladın? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. En iyileri sizlere yakışır. En iyileri. Anladınız abiler. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günleriniz olsun. Muhammed'im görüşürüz.